Büyük bir kaza olmuş İsviçre Kur şehrinden Zürih istikametine giderken. Bu görüntüler var değerli izleyiciler. Ee, Kur'da bir işim vardı. Şimdi otobana giriş yaptım ve yol tıkandı. İleride de polis arabaları filan yolu iki şeritten bir şeride düşürmüşler. İnşallah can kaybı yoktur. Mala gelsin, cana gelmesin diyoruz devamlı. İleride polis arabası, e, birkaç saniyenizi alacağım. Maalesef böyle şeyler de işte oluyor. Polis arabasını gördünüz mü bilmiyorum. Ben sinyali vereyim. Galiba araba devrilmiş orada. Şimdi böyle kazaya denk gelirseniz ellen arabayı kullanıp da e, aynı anda video çekmek yasak. Benim kameram sabitli olduğu için böyle çekim yapabilirim. Ve polisler de burada bakın yerleri filan işaretliyorlar. Evet, araba çok kötü bir şekilde takla atmış. Evet, geçmiş olsun diyorum. İnşallah canına bir şey olmamıştır ve plakası buradan gördüğünüz gibi. Ve şimdi buradan ben yoluma devam ediyorum. Bir anlık mesele değerli izleyiciler, dikkat etmek lazım. Dikkat etmek lazım. Her an çok dikkat etmek lazım. Beni şimdi gelecek müşteri bekliyor. Ben bir müşteriden öbür müşteriye. Murat Bozdogan İsviçre'de yollarda iş peşinde. Tekrar kaza yapan arkadaşa geçmiş olsun diyorum. İnşallah e, mala gelmiştir, cana gelmemiştir. Hepinize buradan kucak dolusu selamlar, saygılar, sevgiler.